Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. 13-19 Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, Terazi burcundaki yoğun gezegen hareketliliği devam ediyor. Güneş ve Venüs Terazi burcunda. Bunun yanı sıra retro harekette olan Merkür de hafta boyunca Terazi burcunda olacak. Dolayısıyla sizin için özellikle yaşadığınız yer, eviniz, yuvanız, aileniz, yakınlarınızla ilgili konular biraz daha ön planda görünüyor. Ancak etkiler oldukça olumlu. Evinize çok fazla dikkat verebilirsiniz. Evde yapmak istediğiniz işler, düzenlemeler olabilir. Evinizi güzelleştirmek, dekore etmek, eşyalarınızı yenilemek, evinizi boyamak. Yani bu konulara biraz daha odaklanabileceğiniz bir haftadasınız. Aile içerisindeki ilişkileri güçlendirebilirsiniz. Sosyal faaliyetler artabilir. Evinizde davetler verebilirsiniz, parti düzenleyebilirsiniz, misafir ağırlayabilirsiniz. Özellikle Merkür'ün retro olması bazı eskiye dayalı aile veya evle ilgili konuların da gündeme gelebileceğini ve bunların çözüme kavuşabileceğini de işaret ediyor. Mars Yay burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Jüpiter Aslan burcunda ve Terazi burcundaki gezegenlerle olumlu açı içerisinde olduğu için genel olarak sorunlarınızın çözümü konusunda da destekler alabileceğiniz bir haftadasınız. Jüpiter'in Aslan burcundaki pozisyonu maddi olarak da sizi destekliyor. Özellikle evle, aileyle ilgili konulardan da bazı emlak, mülk, size ait mülklerden veya aileye ait mülklerden de bu dönemde maddi destekler alabilirsiniz sevgili yengeçler. Hafta başında ayın 14'ü ve 15'inde ay Yengeç burcunda, haftaya enerjik başlayabilirsiniz. Kendinizle ilgilenebilirsiniz. Kişisel bakım yaptırabilirsiniz. Ayın 16'sından itibaren ay Aslan'a geçecek. Biraz daha ilginiz maddi konular, parayla ilgili kavramlara yoğunlaşabilir. Bazı alışverişler de yapmanız gerekebilir. Ancak bu dönemde bunlar daha çok evinizle ilgili olabilir sevgili yengeçler. Evet, lütfen yükselen burcunuzu izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.